Bugün sizler için mükemmel bir seed buldum. Seed'i yorumlara bırakacağım. Şimdi size bu seed'i göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu dünya başarım kasmanız için çok güzel. Öncelikle <clears throat> dikit taş madenimiz var. Da aşağılarda Deep Dark'ımız var arkadaşlar. Antik şehrimiz var. Burada başarımlarımızı alabiliriz. Yukarıda Mansion var. Orada ölümsüzlük totemimi alarak bir başarım daha tamamlayabiliriz. Hem burası oyunu bitirmek için de çok uygun bir yer. Trial Chambers var. Etrafta daha pek çok şey var. Birazcık ileride yıkık portal var. Etraf bayağı büyük ve birçok oluşum var etrafta. Burada köyümüz var. Köyün bir tane demircisi var. Oradan size üç tane obsidyen ve bir tane demir kazma çıkıyor. Şuradaki yıkık portalı tamamlayabilirsiniz bunlarla. Burada bir tane de yıkık portalımız var. Mansion içi bayağı dolu. Zor gidiyorsunuz biraz. Mansion için gezdireyim şimdi size. Burada bir sandığımız var. Burada zaten bildiğiniz gibi yağmacılar. Buradan yukarı çıkınca üst, en üst kat şu anda burası arkadaşlar. Şimdilik size bu kadar göstereceğim. Devamını siz kendiniz keşfedin isterseniz. Ama son olarak bir şuna bakalım. Ve ilgimi çekti. Hapishane. Gö- görüşmek üzere.